Hatta buraya gelene kadar bana pazarlık bile teklif ettiler. Sen gitme, biz sana para kazandırırız, niye uğraşıyorsun? <laughs> Zannediyorum benim günaha adım atmaya çalışmam onlara kuvvet verdi ve bunun etkisi olarak anneme yansıdı. Her şey başlamaya başladı.
Niye evlenmedi?
E niye evlenmedin? Güzel bir soru. <laughs>
Bir korku mu oluştu izlerken?
Tabii tabii. Yani niye seyrediyorsun, ne var ki onda falan. Biraz böyle korku vermeye çalıştılar. Böyle e, ipten bir ışık düşünün.
Evet.
Kestiğim adağın onunla beraber yukarı çıktığını gördüm ben. Daha sonra şurada toplanmış siyah bir alan var.
Sağ küreğin.
Sağ, orada beş altı tane sarı nokta, ışık noktası. Aa, pis pis sırıtıyorlar. <laughs> Böyle gülüyorlar kendi aralarında. <laughs>
Oo.
Peki sanki içeri böyle ufak bir ateş atmışlar da cayır cayır yanar gibi bir his.
Hı.